Bugün sizlere beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Brawl Stars oynuyoruz. Karakterlere bakalım neler varmış. Bazı bazı ışıkları çok iyi abi. Bu ne? Oo, baby. Çok iyi. Abi ya. Abi Tara'yı açacağım, açamıyorum işte ya. Ay, bıktım ya. Açmak istiyorum ben Tara'yı. Tara yerine. Bu ne lan, karşı karşı. Karşı. altmış. Abi bende altmış ne nasıl? Biraz nasıl? Abi şey çok iyi ya. Arkadaşlar oyuna geldiği gibi aldım ben şeyde. Normalde Tara'yı açmam için bir kredi kalmıştı. Ben şeyde seçtim. Direkt geldi bana şey.
Buzz Lightyear, I come in peace.
Tara da gelirdi belki ama Tara yani daha kötü mü bilmiyorum ama hiç oynamadım arkadaşlar.
Till we meet again. To infinity and beyond.
Ama şey çok iyi. Onu söyleyebilirim.
Hey!
Ah! Koydu abi. Abi ya. Ananı.
What was I thinking?
Abi ben adama pas veriyorum. Nasıl yapayım ki?
Batteries are fully charged and ready to go. Now!
Senden mi korkacağız oğlum?
Till we meet again.
Ecelden korksaydık. Gerisini babamıza bırakırdık.
Ah!
<clears throat> Kaç kaç. Abi adam hiper şarj atacak. Hayır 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 hayır. Hayır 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 gelme gelme. Gelme gelme gelme. <laughs> Attı.
Buzz Lightyear at your service.
Ben şimdi
Let's make things interesting.
mis gibi. Helal olsun lan sana.
To infinity and beyond!
Abi ne olduysa artık. Tam burada. Ananı. Kaç kaç kaç. Koş. Ölümüne koş. Hayır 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 hayır. Au.
Till we meet again.
Hayır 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 hayır. Vurma vurma. Helal olsun gol.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Anam.
I call that a success. To infinity and beyond! Two!
Oo. Alın topu. Vuracağım. Vurma vurma vurma. Koş.
Was that
Arada sıyır sana. Abi adam atacak ama.
blast off? I call that a success.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hayır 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 hayır. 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 Ay. Abi yalan yok. Ama yani aradan her gün olurdu. Bak mı çıktı ya?
Buzz Lightyear, I come in peace.
Bak vurdum kaleden geri döndü. Adam tutmadı. Kaleden geri döndü ya. Vallahi. Of of. Of. Allah'ım inşallah kazanırım. Daha diyor. Oh. Anam. Benim de çıkmadı. Adamda çok iyi karakter var.
Batteries are fully charged and ready to go.
Anam vur vur. Ver bana ver. Aç kapıyı açarken. Vur. Vur ona vur. Abi internet çekmiyor. Türk Telekom kullanıyoruz hala. Abi Türk Telekom kullananlar hakkını helal etsin.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Arada.
Let's make things interesting. Hey!
Anam vuramadım. Aç kapıyı kartım. Ver abim. Abi bana ver bana. Abi adam tam koydu.
Let's make things interesting.
Vur. Helal olsun lan. Helal olsun. Süper şarj aç. Hadi at abim. Oo, Baba Piro. Abi şu oyuncu çok iyi. Şu şef olan oyuncu çok iyi.
Mission accomplished.
Adam çok iyi.
Buzz Lightyear at your service.
Oh. Nice.
Rare.
Geldi. Geldi paşam. Ha bir karakter. Oğlum. Bu karakter yükseltemeyecek miyiz? Kötüleri yükseltmiyorum da oğlum. Hı, kötü ya. Mortis kötü abi. Oynanmıyor ki.
Let's make things interesting.
Bazı ışıklı adamdır.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Abi vur, bir vuruşta gebereceğim ya. Hayır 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 hayır. Atma atma. Atma kurbanın olayım. Hayır. Nasıl tutamadım? Nasıl?
Buzz Lightyear to the rescue. Let's make things easy.
Anam öleceğim. Ot. Bizim ekran. Abi oynasana, oyna oyna. Lan. Nasıl tutamadım ben onu ya? Kenardan sıyırdı.
Roger that.
Of ya. Of of. Abi bir kere de yani kazanayım ya. Bir maç kazandım. Diğerinde kaybettim. Abi ya. Subhanallah.
Roger that.
Gel. Gel oğlum gel. Korkunun ecele faydası yok. Oğlum şu Miko çok iyi ya. Abi adam zıplayacak. Niye orada duruyorsun? Niye? Gerçekten. Atsana at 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 oğlum at. Adamda hiper şarj var ama. Koydum. Ares Nar. Oo, hiper şarj var. Korkunun ecele faydası yok. Hayır çok kötü vuracak. Abi. Ulan Rico ya. İlahi Rico. <laughs> Oğlum ver ver. Kırk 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 de. Tamam.
Böyle koyarlar.
Buzz Lightyear at your service.
Zıplamayacaktım paşam.
Maximum power.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır koy koy vur vur vur.
To infinity and beyond.
Alacağım bunu. Hadi hadi hadi. Abim vur vur. Vursana vur oğlum vur lan vur vur.
Lightyear, come in peace.
Ver. Gel. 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 Gel eceline susadım sen. Miko olmuş. Miko'ymuş. Ama Miko Rico. Miko Rico sanki.
Buzz Lightyear to the rescue. Let's make things interesting.
Hayır! Hayır! Hmm, al onu. At. Senden mi korkacağız lan? Hmm. Yes! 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 Baba Piro.
Mission accomplished.
Abi bütün her şeyi ben yaptım. Niye adamı yıldız oyuncu verirler? İki gol ben attım yani. Abi çok iyi ya. Şu şimdi geldi abi. Çok iyi. Ama ben bunu seçeceğim. Bu güzel. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.